Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere altı yüz gelirler, altı yüz otuzlar gibi altı faaliyet, e, hesaplarının, hesap grubundaki hesapların dönem sonunda nasıl kapatılacağını nasıl bahsedeceğim. E, öncelikle size şunu söyleyeyim. Bugünlerde özellikle bu kitabın stokta olmadığına dair çok fazla nereden temin edileceğine dair, e, mesajlar gelmekte. Yayın eviyle görüştüm. E, bugün baskıya verilmiş arkadaşlar. Büyük ihtimal bu hafta içi, e, yayın evinde dördüncü baskı. Şurada zaten üçüncü baskı yazıyor. Mavi kapaklı bir dördüncü baskı olarak bu kitaba ulaşabileceksiniz. İkinci olarak şundan bahsetmek istiyorum. Çoğu arkadaşlar nasıl ders çalışmalıyım? otuz bir Ocak'ta sınav var. Hani bir tavsiyeniz var mı diye soruyorlar. Benim tavsiyem şudur. E, sınav sanki otuz bir Ocak değil de, e, ocağın ilk hafta sonundaymış gibi arkadaşlar. Kendinize bir ders programı plan çıkartıp bir ay boyunca düzenli ve sistemli bir şekilde, örnek veriyorum bu bir haftada beş bin on sekizi bitireceğim, harcırah artı gelir vergisini bitireceğim gibi. E, düzenli olarak her gün muhasebe çalışmanızı tavsiye ederim. Hani sadece muhasebeye odaklanmayın. Hani muhasebe artı muhasebenin yanında beş bin on sekiz gelir vergisi, harcırah kanunu, tabii bunları, e, grup grup çalışmanızı tavsiye ederim. Bir de mesela bir, e, gelir vergisinin yanında harcırah çalışmayın. Hani gelir vergisi, K D V vergisi, e, kurumlar ver-, vergisi veya vergi usul kanunu artık her neyse arkadaşlar. Hani o gelir vergilerini toplu bir üç dört gününüzü ayırmanızı tavsiye ederim. Veya gider mevzuatını, harcırah, beş bin on sekizi vesaireyi arkadaşlar iki üç gün arka arkaya, e, sistematik olarak çalışmanızı tavsiye ederim. E, şimdi konumuza geçelim. Şimdi hesap planı en son, e, beş öz kaynaklar hesap grubunu görmüştük. Nerede kalmıştık? elli bir değer hareketlerinde. E, beş yüz on dokuz değer hareketleri sonuç hesabına aktarmıştık. Biliyorduk ki beş yüz on, on bir, on iki, on üç dönem sonunda beş yüz on dokuz aktarılarak kapatılıyordu. beş yüz on dokuzda duruma göre Hazine ve Maliye Bakanlığı izin verirse beş yüz net değere aktararak kapatıyorduk. Sırada aslında elli dört yedekler, elli yedi elli sekiz grup vardı ama, e, bu hesap grupları aslında altı faaliyet hesap grupları ile ilgili. O yüzden bugün sizlere arkadaşlar şu altı yüz gelirler, altı yüz on indirim iade ve iskontolar, altı yüz otuz giderler hesabı gibi hesapların dönem sonunda nasıl kapatılacağını anlatacağım. Şunu söyleyeyim ilk önce. E, her idare arkadaşlar, e, dönem sonu işlemlerini yaparlar. Mesela Aralık ayında artık yavaş yavaş başlarlar. E, muhakkak hem genel yönetim muhasebe yönetmeninde hem de merkez yönetim muhasebe yönetmenliğinde dönem sonu işlemlerine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu da anlatacağım ben sizlere. Aklınızda şu kalsın. E, ne yapılıyordu? İlk önce bir geçici mizan çıkartılıyordu. Daha sonra dönem sonu işlemler yapılıyordu. En sonunda arkadaşlar kesin mizan çıkartılarak o dönem mesela iki bin yirmi yılı kapatılıyordu.
E, kesin mizanda arkadaşlar altı yüz gelirler, altı yüz on indirim iade iskontolar hesabı veya altı yüz otuz giderler hesabı, altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabı, altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabı arkadaşlar bakiye vermez. O yüzden bazen sınavlarda şey soruluyor. Aşağıdaki hesaplardan hangisi kesin mizanda yer almaz? E, kesin mizan aslında bir nevi o idarenin kapanış bilançosudur. Kapanış bilançosu arkadaşlar mesela iki bin yirmi yılının kapanış bilançosu, iki bin yirmi bir yılın bir dahaki yılın aslında açılış bilançosudur. Yani kapanış bilançosunda hangi hesaplar çalıştıysa e, başlangıç açılış bilançosunda da aynı hesaplar yer alacak. O yüzden kesin mizanda e, dediğim gibi bu altılı hesapları göremeyeceğiniz için e, açılış kaydında da ne yapmayacağız arkadaşlar? Mesela iki Ocak, bir, bir Ocak ta, e, tatil olduğu için iki Ocak iki bin yirmi bir tarihindeki herhangi bir idarenin arkadaşlar açılış yevmiyesinde bir nolu yevmiye arkadaşlar açılış yevmiyesinde altılı hesapları ne yapamayacaksınız? Göremeyeceksiniz. Sınavlarda eğer bu soru sorulursa şey, kesin mizanda aşağıdaki hesaplardan hangisi yoktur? Altılı hesaplar yoktur arkadaşlar. Kesin mizanda olmadığı için açılış yevmiyesinde iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir yılının bir nolu açılış yevmiyesinde de bu hesabı, hesapları daha doğrusu göremeyeceksiniz. Şimdi gelin ilk önce daha basit bir hesap olan, bu ara şeyi söyleyeyim. Daha önceki kayıtlarda altı yüz gelirler, altı yüz on indirim iade ve iskontolar, altı yüz otuz giderler hesabını anlattığım için burada tekrar onları anlatarak sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Hani tekrar mahiyetinde de olmaması adına. altı yüz doksan enflasyon düzeltme hesabından bahsetmiştik ama yine bahsedelim. Neydi? Parasal olmayan kalemlerin düzeltilmesi sonucu oluşan farkların izlenmesi için kullanılıyordu. Parasal olmayan kalemler diyor arkadaşlar. Zaten bir enflasyon varsa hesabınıza diyelim ki yüz bin Türk liranız varsa e, o paranız zaten ne oldu? Eridi arkadaşlar. E, ama bir binanız varsa, taşıtınız gibi parasal olmayan kalemleriniz varsa bunları ne yapacaksınız? Değerleyeceksiniz. Mesela diyelim ki yüz bin liralık bir eviniz vardı. E, daha sonra yüzde on enflasyondan dolayı onun değeri artık ne olacak? yüz on bin T L olacak. E, bunu da ne yapacağız arkadaşlar? Muhasebe kaydını yapacağız. Bu ara enflasyon düzeltmesi sadece varlıklar için yapılmıyor. E, belli yükümlülük kalemleri için de enflasyon düzeltmesini ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağız. Enflasyon düzeltmesinin şartları ile ilgili genel yönetim muhasebe yönetmeninde hükümler vardı. Onunla ilgili ayrı bir videomuz da vardı. Burada bir daha anlatıp canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu parasal olmayan aktif kalemlerin Mesela binasının enflasyon düzeltmesine tabi tutması sonucu seksen dört bin T L'lik bir fark oluşmuştur. Şimdi varlığımızı ne yaptık arkadaşlar? Enflasyon düzeltmesine e, tabi tuttuk ve seksen dört bin liralık bir şu yani artış diyeyim. Hani daha rahat gözümüze canlansın. Artış oluşmuştur. Binanızın değeri önceden diyelim ki yüz bin T L'ydi. Artık kaç lira oldu arkadaşlar? yüz seksen bin T L. O yüzden varlık hesabını ne yaptırmam lazım? Bir olumlu bir artış olduğu için borcundan çalıştırmam lazım. Varlık hesabını borcundan çalıştırdığıma göre altı yüz doksan enflasyon düzeltmesi hesabını alacağından çalıştıracağım. Bu ara altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabı da karaktersiz bir hesap. Duruma göre borcundan veya alacağından, e, çalışabiliyor. E, mesela altı yüz otuz giderler hesabını biz genelde nerede gö- görmeye alışkınız arkadaşlar? Borcundan çalışmaya alışkınız. E, ama o ne yapıyor? Dönem sonlarında alacağından çalışarak kapatacağız. Ama altı yüz doksan sekiz enflasyon düz-, düzeltmesi için, e, illa kapatılmasına gerek yok. Hani, e, mesela şimdi alttaki örneğe bakalım. Türkiye Enerji Nükleer ve Maden Araştırma Kurumu parasal olmayan pasif kalemleri. Bakın yukarıdaki bir aktif kalemdi arkadaşlar. Parasal olmayan aktif bir kalemdi. Diyelim ki parası olmayan pasif kalemlerine mesela hani tam belki de bir örnek olmayan faiz tahakkukları diyelim. Enflasyon düzeltmesine tabi tutması sonucu yetmiş bin T L'lik bir fark oluşmuştur. Yani karşı tarafa ödeyeceğiniz faizde yetmiş bin T L'lik bir ne oluyor? Artış oluyor. Faiz o idarenin yükümlülüğüdür. Normal faiz tahakkuk kaideleri nasıldı? altı yüz otuz giderler hesabına borç, üç yüz seksen bir veya uzun vadelisi dört yüz seksen bir gider tahakkukları hesabını alacaktı. Bu sefer ne yaptık arkadaşlar? Ee, yükümlülüğümüz arttığı için yükümlülük kalemimizi yani pasif kalemimizi alacağından çalıştırdık. altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabında borcundan çalıştırdık. Şimdi, e, dediğim gibi daha önceki videolarda ben sizlere altı yüz gelirler, altı yüz on indirim iade iskontolar hesabı ile altı yüz otuz giderler hesabından bahsettim. E, altı yüz doksan sekizden de şimdi bahsettik ve böylece artık ne geldi sıra? Bu hesapların dönem sonunda kapatılmasına. Dönem sonunda arkadaşlar bu, e, az önceki hesaplar yani altı yüz gelirler, altı yüz on indirim iade iskontolar hesabı, altı yüz otuz giderler ve altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabı her dönem sonunda altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabına aktarılarak kapatılacak. Faaliyet sonuçları hesabı bir faaliyet dönemine ait gelir ve gider hesapları hesap gruplarında yer alan hesaplarda ve enflasyon düzeltmesi hesabında kayıtlı tutarlardan dönem faaliyet sonucunun elde edilmesi için kullanılırmış. Yani kastettiği şu, buradaki altmış gelir hesapları, altmış bir indirim iade iskonto hesabı, altmış üç gider hesaplarını ne yapacaksınız arkadaşlar? Ve altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabını altmış dokuz faaliyet sonuçları hesap grubundaki altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabının borcuna veya alacağını aktararak kapatacağız. Örnek. Diyelim ki iki bin yirmi yılı dönem sonu işlemlerinde Türk İş Birliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı'nda işte özel bütçeli bir idare biliyorsunuz. E, altı yüz gelirler hesabı yüz bin T L alacak bakiyesi vermiş. Niye altı yüz gelirler hesabı ilk alacağından çalıştığı için dönem sonunda da ya alacak bakiyesi verecek ya da bakiye vermeyecek. altı yüz on indirim iade ve iskonto hesabı yetmiş bin T L borç, altı yüz otuz giderler hesabı seksen bin T L borç ve altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabı da beş bin T L borç bakiyesi vermiştir. Buna göre yani dönem olumlu mu kapatıldı, olumsuz mu kapatıldı? Yani ticari, e, terimlerle işletme o yıl arkadaşlar karlı mı kapattı, zararlı mı? Şöyle tespit edeceksiniz. E, altı yüz gelirler hesabının toplamı kaç liraydı alacak toplamı? yüz bin T L. Şimdi altı yüz on dokuz bir aslında bir nevi gider hesabıdır. O yüzden altı yüz otuz giderler hesabı gibi ilk borcundan çalışır. Bunlar harcamacı, e, hesaplardır arkadaşlar. İdare için olumsuzdur. İkisinin toplamı kaç lira? yüz elli bin T L. altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabı borç bakiyesi vermesi arkadaşlar bizim için kötü bir şey. Niye? altı yüz otuz giderler hesabı da borcundan çalışıyordu. altı yüz doksan sekiz borç bakiyesi vermiş. Demek ki yükümlülüklerimizde bir artış var. Mesela şu yukarıya bakın arkadaşlar. Ee, burada altı yüz doksan sekiz seksen dört bin lira alacağından yetmiş bin lira da borcundan çalışmış. Demek ki on dört bin liralık olumlu bir şey var. Ama burada borç bakiyesi verdiği için olumsuz bir şey var. Toplam kaç lira oldu? yetmiş bin, seksen bin, yüz elli bin. beş bin T L'de burada arkadaşlar yüz elli beş bin T L. E, gelirimiz kaç lira? yüz bin T L. O zaman elli beş bin T L bir nevi neyimiz var? Zararımız var. Şimdi altı yüz on, altı yüz otuz, altı yüz doksan sekiz borcundan, e, çalışıp borç bakiyesi verdiğine göre tabi altı yüz doksan sekiz hariç ama borç bakiyesi verdi diyor. Bu üç hesabı arkadaşlar bu sefer alacağından çalıştırarak kapatacağız. Nereye aktaracağız? altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabının borcuna. altı yüz gelirler hesabı da yıl içerisinde normal şartlarda alacağından çalışıyordu. Dönem sonunda ne yaptım? Borcundan çalıştırarak kapattım. Hangi hesaba aktardım arkadaşlar? altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını alacağını. Bakın altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını alacağı yüz bin, borcu yüz elli beş bin. Ne oldu? elli beş bin T L borç bakiyesi verdi. altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabının borç bakiyesi vermesi kötü bir şey. Dönem olumsuz kapatılmıştır. Yani zararlı kapatılmıştır. Peki bu altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını nasıl kapatacağım arkadaşlar? Az önce dedim ya altı yüz doksan altılı hesaplar bakiye vermeyecek. Ama bakın burada bakiye verdi. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bu altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını da duruma göre hemen göstereyim hesap planında size.
Duruma göre arkadaşlar beş yüz doksan dönemli olumlu faaliyet sonuç hesabına veya beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabını aktararak kapatacağız. Yani altı yüz doksanı bakiyesini eğer yılı olumlu kapattıysanız beş yüz doksan aktaracağız. Olumsuz kapattıysak da beş yüz doksan bir aktararak da altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını kapatacağız. Bu arada şunu söyleyeyim. Ee, olumsuz hesaplar, bakın beş yüz seksen geçmiş yıllar olumsuz faaliyetleri sonucu hesabıyla beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyeti sonucu hesabı pasifi düzenleyici, e, hesaplardır. Sınavlarda bazen şey diyorlar, aşağıdan hangisi bir, e, düzenleyici hesap değildir diye. Lütfen bu iki olumsuz hesabı, geçmiş yıllar olumsuz ve beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabına dikkat edin arkadaşlar. Ne yaptık? altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabı borç bakiyesi verdi elli beş bin T L. Bu sefer alacağından çalıştırarak altı yüz doksanı kapattım. Hangi hesabı borcundan çalıştıracağım arkadaşlar bu sefer? beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabını. Dönem dedi arkadaşlar otuz bir Aralık iki bin yirmideyiz. Yani hala cari yıldayız. iki bin yirmi yılında ne yaptım bunu? beş yüz doksan bire aktardım. Peki iki bin yirmi bir tarihinde ne yapacağız arkadaşlar? iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde açılış kaydından sonra, yani bir nolu Y M'den sonra artık iki bin yirmi bir yılında olduğumuz için iki bin yirmi dönemi ne oldu? Geçti. O yüzden benim beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabını bu sefer alacağından çalıştırarak kapatmam lazım. iki bin yirmi bir yılında artık iki bin yirmi yılı geçmişte kaldığı için bu sefer de beş yüz seksen geçmiş yıllar olumsuz faaliyet sonuçları hesabını arkadaşlar borç dedim ve ne yaptım? E, iki bin yirmi yılını aktardım. Bakın artık ne oldu bu bizim için? Geçmiş yıl oldu. iki bin yirmi bir yılında artık iki bin yirmi yılı geçmiş bir durum oldu arkadaşlar. Bunu sınavlarda çok sık soruyorlar, bu kayıtları çok dikkat edin. Kural, bir de şöyle bir kural var arkadaşlar. Biz bunları mesela beş yüz seksen diyelim şuraya. Geçmiş yıllar olumsuz faaliyet sonucu hesabı. beş yıl boyunca kayıtlarımızı arkadaşlar izleyeceğiz. Yani iki bin yirmi beşin sonuna kadar mesela iki bin yirmi üç yılında N neydi arkadaşlar? Cari yıl. iki bin yirmi üç eksi üç iki bin yirmi yılının dönem olumsuz faaliyet sonucu olduğunu anlayacağız. Yani beş yıl boyunca bunu ne yapacağız? Kayıtlarımızda takip edeceğiz. O yüzden otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihine geldiğimizde bakın N eksi biri ne yaptık artık? Alacağından çalışarak kapattık. N eksi ikiye aldık arkadaşlar. Bunu beş yıl boyunca yapacağız. Daha sonra iki bin yirmi beş yılında ise arkadaşlar bu hesapları beş yüz net değer hesabını aktararak tamamen kapatacağız arkadaşlar. Bu sefer ne yaptım? beş yüz seksen geçmiş yıllar olumlu, olumsuz faaliyet sonucu hesabını alacağından çalışarak komple kapattım. beşinci yılda nereye aktardım? beş yüz net değer hesabına. Kafanız biraz karışmış olabilir. Gayet normal. En baştan bir hızlı geçeyim. Altılı hesapları kapattım. altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabı borç bakiyesi verdi. Bu bizim için kötü bir şeydi. Bu sefer altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını alacağından çalışarak kapattım. Olumsuz olduğu için iki bin yirmi yılında beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucunun hesabını aktardım. E, pasif düzenleyici bir hesap. Bakın dö-, dönem olumsuz diyor. iki bin yirmi bir tarihinde, yani yılı geçtikten sonra artık bu iki bin yirmi yılının olumsuz faaliyet sonucu olmadığı için bu sefer beş yüz doksan biri alacağından çalıştırarak arkadaşlar ne yaptım? Kapattım. beş yüz seksen geçmiş yıllar olumsuz faaliyet sonuçları hesabını aldım. Ve bunu beş yıl boyunca kendi arasında ne yaptım arkadaşlar? N eksi bir, N eksi bir, N eksi iki, N eksi bir diye yıllar itibariyle kaydını yaptım. beşinci yılın sonunda, yani şu beş yüz sekseni şurada N eksi beş yazıyordu arkadaşlar. Bu sefer bunu alacağından çalıştırdı. Komple kapattım. beş yüz net değer hesabını aktardım. Şöyle göstereyim. Ee, beş yüz yetmiş geçmiş yıllar olumlu faaliyet sonucuyla beş yüz doksan dönem olumlu faaliyet sonucu hesabı arkadaşlar altı yüz gelirler hesabı gibi ilk alacağından çalışır. Ki zaten dikkat edin, bu beş yüz yetmiş dönem olumluyla beş yüz, beş yüz yetmiş, e, dönem, özür dilerim, beş yüz yetmiş geçmiş yıllar olumluyla beş yüz doksan dönem olumlu faaliyet sonucu hesabı pasifi düzenleyici hesap olmadıkları için normal olarak alacağından çalışırlar. üç yüz otuz emanet hesabı, üç yüz otuz emanetler hesabı gibi, e, pasif karakterli bir hesap. Bu yüzden ilk alacağından çalışırlar arkadaşlar. Ne yaptık? E, altılı hesapları ilk başta altı yüz doksana aktararak kapattık. altı yüz doksan borç bakiyesi verdiyse ilk başta beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabının borcuna altı yüz doksanı alacağını çalışarak kapattık. Daha sonra beş yüz doksan biri ertesi yılın başında açılış yevmiyesinden sonra arkadaşlar bu sefer beş yüz doksan biri alacak. Ee, yine bir pasif düzenli hesap olan beş yüz seksene borç kaydını yaptık. beş yıl boyunca beş yüz seksene borç alacak kaydı yaptık. N eksi ikiler, N eksi birler. beşinci yılın sonunda da arkadaşlar bu bakiyeyi beş yüz net değer hesabını aktararak komple kapattık. Nasıldı? beş yüz on dokuz değer hareketleri sonuçları hesabını elinde sonunda gideceği yer zaten beş yüz net değer hesabıydı. Şimdi dönemi bir de olumlu kapatalım arkadaşlar. Karlı kapatalım yani. Bu nasıl oluyormuş?
Dedik ki iki bin yirmi yılı dönem sonu işlemlerini Türkiye Adalet Akademisi'nin altı yüz gelirler hesabı yüz bin T L alacak bakiyesi. Zaten alacak bakiyesi vermesi gerek veya bakiye vermeyecek. yüz bin T L iken altı yüz on indirim iade iskonto hesabı yirmi beş bin T L, altı yüz otuz giderler hesabı kırk bin T L borç bakiyesi vermiş. E, altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabı da arkadaşlar beş bin T L alacak bakiyesi vermiş. Şimdi altı yüz gelirler hesabının alacak, altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltmesi hesabını alacak bakiyesi vermesi benim için güzel bir şey. Bu ikisini ne yaptım arkadaşlar? Alacak bakiyesi verdikleri için bu sefer borcundan çalıştırarak kapattım. Alacağından neyi çalıştırdım? altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını. İlk başta borcundan çalışan altı yüz on ve altı yüz otuz hesabı da dönem sonunda alacağını çalıştırarak kapattım arkadaşlar. Karşılığında neyi kullandım? altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını. Bakın altı yüz doksan sekiz faaliyet sonuçları hesabının borcu altmış beş bin T L iken alacağı yüz beş bin T L olduğu için kırk bin T L ne yaptı? Alacak bakiyesi verdi. altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını kırk bin T L alacak bakiyesi vermesi bizim için olumlu bir şeydir. Bir nevi dönemi karlı kapattığımız demektir. Ama biz neyi biliyoruz? Altılı hesaplar dönem sonunda bakiye vermedikleri için altı yüz doksan faaliyet sonuçları hesabını alacak bakiyesini ne yaptık? Bu sefer borcundan çalıştırarak kapattık. Neye attık arkadaşlar? beş yüz doksan dönem olumlu faaliyet sonuç hesabının alacağını aktardık. Ne zaman? Cari yılın sonunda otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde. iki bin yirmi bir yılında iki Ocak'ta açılış kaydını takiben ne yapacağız arkadaşlar? Artık iki bin yirmi yılı geçmişte kaldığı için bu sefer beş yüz doksan dönem olumlu faaliyet sonucu hesabını borcundan çalıştırarak kapattım. beş yüz yetmiş geçmiş yıllar olumlu faaliyet sonuçları hesabını alacağını aktardım. Neyi biliyoruz biz? Bu geçmiş yılları beş yıl boyunca takip edeceğiz. N eksi iki, N eksi bir. Yıl sonunda iki bin yirmi birin sonunda iki bin yirmi iki için bu artık ne, ne olacak arkadaşlar? Geçmişte kalacak. iki bin yirmi iki cari yıl olduğunu düşünün. iki bin yirmi iki eksi iki, iki bin yirmi. Yani diyecek ki bu kırk bin T L'lik bakiye aslında iki bin yirmi yılının bakiyesi diye göreceğim bunu. Kendi aralarında N eksi bir, N eksi iki, N eksi iki, N eksi üç diye çalışacak. otuz bir Aralık iki bin yirmi beş tarihinde, yani beşinci yılın sonundaysa artık beş yüz yetmiş geçmiş yıllar olumlu faaliyet sonuçları hesabını N eksi beş, yani beş yıl sonra neyi aktararak kapatacağım arkadaşlar? beş yüz net değer hesabını alacağını aktararak kapatacağım. Yani ilk başta altı yüz altılı hesaplar altı yüz doksana gidiyor. altı yüz doksan arkadaşlar duruma göre eğer karlı kapattıysanız nereye aktarılıyor? beş yüz doksan dönem olumluya. Eğer olumsuz aktar, olumsuz kapattıysanız da beş yüz doksan bir dönem olumsuz faaliyet sonucu hesabına aktarılıyor. Ertesi yılın başında Dönem hesapları arkadaşlar e, geçmiş yılların hesabına aktarılıyor. beş yıl boyunca takip ediliyor orada. beşinci yılın sonunda da beş yüz net değer hesabına aktarılarak kapatılıyorlar. Hemen hemen her sınavda arkadaşlar bu bunlar biraz karışık olduğu için e, muhakkak soru geliyor. Yani o yüzden bunları not tutmanızı, hani sıkı bir şekilde anlamanızı e, tavsiye ederim. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ilk önce bu hesapları anlattım ki hani tekrar dönüp hani şu beş yüz yetmişleri beş yüz seksenleri burada anlatsaydım biraz kafanız karışabilirdi. O yüzden direkt altılı hesapların kapatılmasına geçtim. Böylece de bu beş yüz yetmiş, beş yüz seksen, beş yüz doksan, beş yüz doksan birleri de aynı anda ne yaptık? Hallettik. Benim size bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim.